<clears throat> Şimdi arkadaşlar, evet yani iki farklı bakın yani cem vecihi ortaya koydular. Şimdi bu vecihler e, nerede var? Muhtelifül hadis kitaplarında var. Biz geldik yeni bir muhtelifül hadis kitabı yazdık. Şimdi bize göre yani İbn Hacer'in tarifine göre bu vecihler taassuf olduğu için bugünün ölçüleriyle muhtelifül hadise girmemesi lazım. Dolayısıyla yani <clears throat> meseleyi böyle tek bir vecihe indirgemek, sabitlemek hakikaten doğru değil. Şimdi genel kabul gören İbn Salah'ın görüşü. Yani hadis şerhlerine baktığınız zaman veya işte ilgili kitaplara, yani orada söylenmek istenen şu, sanki Araplar cahiliye dönemi mesele tamamıyla itikadi. Onlar ne yapıyorlar? <clears throat> Mesela la adva, adva diye bir şey var. Sanki yani Allah'tan bağımsız, takdirden, kazadan, yazgıdan bağımsız böyle bir adva söz konusu. Ve la tıyarete, uğursuzluk diye bir şey yoktur. Şimdi ve la hamete, hame dediklerine bum, tayrul bum, baykuş. Bakın bizdeki bazı inançların kökünün nereye kadar uzandığını bu şekilde görüyorsunuz. Araplar yani bir kişi ölür, öldürülür daha doğrusu. Onun intikamı alınmazsa ruhunun efendim böyle bir baykuş gibi gezdiğini ve üskuni, üskuni dediğini, tamam mı? Yani beni suvarın, beni suvarın, işte bana kan içirin falan gibi intikamı alındığı zaman da onun bir kuş olup uçup gittiğini falan söylerlermiş. Ve la safara iki yorum var. Birisi işte <clears throat> safer bir kurtçukmuş insanın içinde. Yani o böyle <clears throat> o da yani bir nevi Allah'tan efendim bağımsız sanki yani e, kendi başına insana zarar veren bir şeymiş. Burada sanki bu, bu korkular bir nevi ne olmuş? Takdis edilmiş. Bunlar bunlara e, normal olmayan anlamlar atfedilmiş. İşte gul, yani özellikle yolculuklarda, çölde, sağda solda bakıyor, ateş iki dağ arasında ışık gidip geliyor. Bir takım farklı şekiller Anadolu'da da çok dinlersiniz benzerlerini. Şeyde de dinlersiniz. E zaten biz biliyoruz yani bizde yani cinlerin, meleklerin yani suretten surete girdiğini, efendim bunların <clears throat> çeşitli suretlere temessül ettiğini falan biz biliyoruz zaten. Ama işte ne yapıyorlar? Korkuyorlar. Korkunca bunu kendileri başka şekilde anlıyorlar. İzah ediyorlar. Yani burada hadislerde yasaklanan bunların hakikati varlığı değil. Yani bunların Allah'tan bağımsız, kaza ve kaderden bağımsız zarar verebileceği veya işte bu misalde olduğu gibi bunların tabiaten yani kendiliklerinden Allah'tan bağımsız olarak efendim müessir olacakları. Bunlar da diyorlar ki hayır, hiçbir şey kendiliğinden, yani birinci görüş sahipleri, hiçbir şey kendiliğinden müessir değildir.
Kainattaki her türlü kuva, her türlü yani kudret, onların hepsi Allah'ın izin vermesiyle, Allah'ın dilemesi, takdir etmesi, irade etmesiyle olur diyor birinci efendim e, grup ulema. Ama diyor şey de buna sebep kılınmıştır. Yani e, işte hastalarla sağlıklı insanların bir araya gelmesi de buna sebep kılınmıştır. Ama bazen diyor yani siz hasta birisiyle oturursunuz, hasta olmazsınız. Yani bulaşıcı hastalık olan birisiyle oturursunuz, hasta olmazsınız. Bazen insan sakınır, şeyden kaçar, hasta olur filan diyorlar. Şimdi İbn Hacer'inki daha farklı bir şey. İbn Hadi bu bir yere kadar. Yani İbn Hacer'inki hiç kabul edilemez artık bugün. Niye? Çünkü bugün artık, bugünkü bilim, modern bilim ne oldu? Yani hastalıkların gözle görünemeyecek kadar küçük mikroplarla yani işte bir hastadan diğerine geçtiğini, yayıldığını söylüyor. Yani bu tek bir olay, üç olay, beş, on olay olsa bunları münferit vakalar sayabiliriz. Ama yani kış geliyor, bir grip ne yapıyor? Onlarca, yüzlerce, binlerce, on binlerce insanı hasta ediyor. Kuş gribi diyorlar, domuz gribi diyorlar vesaire. Yani bunlar bugün artık kesin olarak bilinen şeyler. Görülüyor yani. O işte laboratuvar incelemelerinde görülüyor. Dolayısıyla İbn Hacer'in izahı artık bugün için kabul edilemez. Üçüncü bir izah, Abdülfettah Ebu Gudde Hoca'da okumuştum ama şimdi tam nerede aklımda değil. Yani Abdülfettah Hoca şöyle anlıyor. Bu herhalde en mahzursuz olanı. La adva, yani kimse hastalığını başkasına bulaştırmasın. La adva la yu'di manasında. Kimse ve la tiyarete, kimse yani uğursuzluk etmesin. Kimse herhangi bir şeyden uğursuzluk çıkarmasın. İşte Araplar bilirsiniz bir kuşu havalandırırlarmış bir yere gitmeden önce. Eğer sola giderse uğursuzluk sayarlarmış filan. Bunların hepsi hakikaten cahiliye adet inançları. Hiç kimse yani herhangi bir şeyden uğursuzluk çıkarmasın. Ve la hamete, işte böyle bir kuş veya ölünün intikamı alınmazsa işte bu bir başımızda uğursuzluk olarak döner durur. Böyle bir şey yoktur. Ve la safara, işte safer kurtçuğundan dolayı, kurtçuktan dolayı yahut da safer ayı sebebiyle herhangi bir uğursuzluk söz konusu değil. Hocanın bir tanesi gene bağırıyor. Safer böyle aydır, şöyle aydır, böyle bağırıp duruyor. Allah selamet versin. Yani hadis işte la safara diyor. Yani safer ayı işte Muharrem ayından sonra olduğu için, Muharrem'de efendim kılıçlar kınına girdiği için, yani Araplar tabi savaşıyorlar ama onlar da muzdarip, onlar da muztar, naçar, o kadar devam ediyor. Bazen o kadar şiddetli oluyor ki hepsi zarar görüyorlar. Öyle olunca bu savaşın durduğu haram aylarda yani işte bir emniyet içerisinde hissediyorlar kendilerini filan. Ama bu arada birileri de ne yapıyor? Kılıçlarını biliyor.
Kinlerini biliyor, iyice keskinleştiriyor ustura gibi. Ondan sonra biter bitmez Muharrem, Safer ayında insanların üstüne çöküyorlarmış. Yani Safer girer girmez ve adamın evini sıfıra çıkarcasına soyuyorlarmış. Şimdi la safer bu itibarla, yani bu itibarla Araplar bu ayı uğursuz sayarlarmış. Ya cahiliye dönemi Arapları. Yani dolayısıyla sizin bu aya yüklediğiniz uğursuzluk diye bir şey yoktur. Bu ayda diğer aylar gibidir. Herhangi bir uğursuzluk söz konusu değildir. Yorumlardan.
Hele bizim için hiç değildir diyorsun.
<laughs> Onun için bakın, onun için ne yaparlar? Aslında yani kalbe, gönle böyle bir şey gelmesin diye de saferul hayr derler Araplar. Ben de tarihleri hep öyle yazarım. Hele ki şimdi benim kızım bu ayda olunca bu tabii beni hakikaten düşündürdü, düşündürüyor yani. İbn Abbas'tan nakledilen şöyle bir şey var. Yani hakikaten içinize böyle bir sıkıntı, böyle bir endişe, böyle bir uğursuzluk düşüncesi gelirse o zaman şöyle deyin diyor. Allahümme la hayra illa hayruk ve la tayra illa tayruk ve la ilahe gayruk. Ondan sonra yürü git diyor. Yani sana inşallah zarar olmaz. Ne kadar vaktimiz kaldı? Hı? on dakika mı? Biraz geç kaldık. Tamam, geç başladık. on beş yirmi dakika vaktimiz var. Diyor ki peki demek ki yani Abdülfettah Hoca'nınki tabii belki biraz daha etraflıca konuya eğilmekte fayda var ama olsa yani en problemsiz, en sıkıntısız hadislerin şeyine de uygun. La yu'di şey'un şey'eni de yani haber değil de inşa manasında alırız. Bir şey başka bir şeye bulaştırmasın. Gerçi olur mu? Bir şey başka bir şeye bulaştırmasın.
Emir manasında muzari fiil geliyor.
Ha? Gelir, gelir de. Hani la yu'di şey'un şey'en de olur mu? Hani hasta hasta falan desek. Yani belki, belki. Yine e, şey yapılabilir. Daha etraflıca bakılabilir. Diyor ki vakat sannefe fi hâzâ nev'i eş-Şâfi'iyyu kitâbe ihtilâfil hadîs. Şafii bu hem El-Umm'un sonunda hem de ayrı, ayrıca basıldı. Ee, Şafii buna dair yani eser vermiştir. Lakinnehu lem yaksid isti'abehu. Ama yani o e, bu konuyla ilgili bütün o e, meseleleri istiab, yani ihata etmek, hepsini içine alacak bir kitap telifini amaçlamamıştır. وَصَنَّفَ ف۪يهِ بَعْدَهُ İbn Kuteybe'te وَالطَّحَاوِيُّ وَغَيْرُهُمَا. Şafii'den sonra da İbn Kuteybe, İbn Kuteybe yani bir e, ansiklopedist bir adamdır. Yani onun işte El-Maarifi vesaire diğer eserleri hakikaten o açıdan kıymetlidir, önemlidir. Ama hadiste pek şeyi yoktur, behresi yoktur. E, hadiste dirayeti yoktur. Onun için hadis hadislere getirdikleri bazı yorumlar, hadis açısından yaptığı değerlendirmeler hadisçiler tarafından tenkit edilmiştir yani. Veya diğer alimler tarafından da tenkitler söz konusudur. Efendim Tahavi'nin kitabıysa Şerh-u Müşkilil Âthar adıyla basıldı biliyorsunuz. Şuayb-ül Arnavut Hoca tarafından on altı cilt halinde ve gayruhuma e, o ikisinden başkasının kitabı da var. Yani başka kitap, kitaplar da var. Peki şimdi <clears throat> Ee, bu, bu neyi söyledik? Dedik ki eğer aralarını cem etmek, bu işte anlamları, medlulleri efendim çelişir gözüken o farklı rivayetlerin aralarını tekellüfsüz, zorlama olmaksızın cem etmek mümkünse bu muhteliful hadistir. Ya mümkün değilse, şimdi onu söylüyor. Ve in lem yumkinil cem'u felâ yahlu. Cem mümkün değilse o zaman da yani durum şu şekilde olmaktan efendim hali olmaz. Yani şöyle bir durum söz konusu olur diyor. İmma en yu'rafet tarihu ev la. O iki rivayetten birisinin tarihi bilinir veya bilinmez. Yani bu iki rivayet var ya, bunlardan en azından birisinin, belki ikisinin de tarihleri bilinir veya bilinmez. Fe in urife, eğer bunlardan birisinin tarihi bilinirse, <clears throat> tabi şimdi eğer birisinin bilinir öbürünün bilinmezse o zaman anlamsız olur, bir şey yapamayız. Yani o zaman diyeceğiz ki ikisinin de tarihi bilinirse. Yani bunların, bu rivayetlerin ya tarihleri, ne demek tarihleri? Yani vurut tarihleri değil mi? Vurut zamanları güzel. Yani nüzul Kur'an'la ilgili bir şey. Vurut zamanları bilinirse fe in urife, vurut zamanları bilinir. Ve sebete el müteahhiru, müteahhir olan, yani sonradan söylenen, Efendimiz'den aleyhissalatu vesselam sonradan sadır olan o hadis sabit olursa neyle bihi, o tarihle. Hi zamiri tarihe gidiyor. Yani o tarih yardımıyla, tarih burada yardımcı bir efendim alettir. Ev bi asraha minhu, yahut da yani tarihten daha açık, daha sarih bir yolla fehuven nasihu vel aharul mensuhu. Yani o müteahhir olan nasihtir. İlk söylenmiş olan da nedir? Mensuhtur. Yani ilk söylenmiş olan daha sonra söylenmiş olanı nakzedemeyeceğine göre, yani sonradan söylenmiş olan öncekini <clears throat> efendim öncekinin hükmünü ortadan kaldırır. Dolayısıyla sonradan söylenen nasih, diğeri mensuhtur diyor. Şimdi bakın burada misali buradan mı verecek? Ee, yani mesela diyor ki sahabi, Hazreti Peygamber'den efendim yani gelen e, iki e, emrin sonuncusu şuydu diyor. Şimdi bakın Hazreti Peygamber'den gelen iki emrin son, veya şeyi söyleyelim ondan önce. Hazreti Peygamber diyor ki aleyhissalatu vesselam, Kuntu neheytukum an ziyaretil kuburi ela fezuruha. Ben size kabir ziyaretini yasaklamıştım. Ey artık ziyaret edin. Şimdi bak, hiç tarih bilgisine ihtiyacımız yok. Çünkü orada daha önce bir yasak olduğunu Hazreti Peygamber kendisi söylüyor. Yani açık bir nas var. Halbuki biz tarih bilgisi için ne yapacağız? Bu rivayetlerin vurut zamanını araştıracağız. Diyeceğiz ki bak bu Bedir Efendim savaşı zamanında söylenmiş. Bu veda haccı zamanında. Doğru, do, dolayısıyla Bedir önceydi, veda haccı, haccı sonraydı diyeceğiz. Şimdi aralarında yani böyle bir öncelik sonralık bu, bu, bulacağız. Ama burada buna hiç gerek yok. Çok açık, sarih bir nas var elimizde. Hazreti Peygamber diyor ki ben daha önceden size neshi yasaklamıştım. Artık ne yapıyorum? Bu yasağı kaldırıyorum. Bundan sonra ziyaret edin. Niçin ziyaret edin? فَاِنَّهَا تُذَكِّرُكُمُ الْآخِرَةِ. Kabir ziyareti ne yapar size? Ahireti hatırlatır. Demek ki kabirler niye ziyaret edilir? Ahireti hatırlamak için. Yani kabir, kabirler esasen bunun için ziyaret edilse gerektir. Belli bir kabri kastetmek, devamlı surette. Yani yalnızca onun için gitmek filan. Ha, bu olur mu olmaz mı? Bu ayrıca incelenmesi lazım. Ama <clears throat> mesela işte gidip kabirlere orada dua etmek, selam vermek, selam ve dua. Biliyorsunuz biz hemen işte bir Fatiha, üç İhlas okuyalım. Bir Fatiha, üç İhlas Hazreti Peygamber'in sünnetinde yok. Hazreti Peygamber'in öğrettiği başka dualar var. O dualar varken yani onun yerine başka bir şeyi koymak ne değildir? Nurettin Itır Hoca'nın Hedyün Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fis salavatil hassada söylediği gibi yani uygun değildir. Şu kabir ziyaret ve adabından bile maalesef çoğumuzun haberi yok. Ama ya bilmiyor adam. Yani onları bilmiyorsa o zaman okusun ne okuyorsa. Peki şimdi e, diyor ki İbn Hacer ne yaptı? Meseleyi nasıl ortaya koydu? Bakacağız diyor. Bu birbirleriyle, birbirleriyle çelişir gözüken rivayetlerin arasını ilk önce ceme çalışacağız. Bunları cem edeceğiz. Tamam, bunların aralarını bulduk, aralarını yaptık tatlıca. Yani tekellüfsüz, zorlama olmaksızın bu muhtelifül hadis. Aralarını cem mümkün değilse, kabil değilse o zaman ne yapacağız? Bu ikisinden birisi nasih, diğeri mensuh mu diye bakacağız. Yani bunların arasında bir nesh ilişkisi var mı diye bakacağız, değil mi? Bunu söyleyince tabii neshi tarif etmek gerekti. E peki neshin tarifiyle bizim ne işimiz var? Dikkat edin, bunların hiçbiri esasen bizim konumuz değil. Ne de bu tarifteki kayıtlar. Peki ve neshu raf'u taalluki hukmin şer'iyyin, şer'i bir hükmün taallukunu raf etmek, kaldırmak. Yani yürürlükten kaldırmak bir delilin şer'iyyin müteahhirin anhu. Ondan daha sonra zaman itibariyle, yani ondan sonra efendim söylenmiş, varid olmuş bir şer'i delille daha önce söylenmiş bir şer'i delilin taallukunu ortadan kaldırmak.
Şimdi niye raf'u hükmün şer'iyyin demedi, taalluku hükmün şer'iyyin dedi de efendim bir delilin şer'iyyin, bunların hepsi üzerine uzunca konuşmak lazım ama bu bizim çok meselemiz değil. Kısaca duralım. Şimdi diyorlar ki niye raf'u hükmün şer'iyyin İbn Ebi Şerif talebesi o da söylüyor. Demiyor da raf'u taalluk. Çünkü diyor hüküm şer'i dediğimiz hüküm şer'i yani bu işte bir Kur'an nassıysa efendim yani Cenab-ı Hakk'a yani ait efendim bir e, kelam ise Allah'ın sıfatı nedir? Kadimdir. Dolayısıyla kadim olan sıfatın yani ortadan kalkması falan diye bir şey söz konusu değildir. Ma sebete kidemuhu istihala ademuhu. Böyle söylüyorlar. Peki ortadan kaldırılan nedir? Bu şer'i hükmün yani tabir caizse bu hitabın, bu şer'i hitabın efali mükellefine, mükellefin fiiline taallukunu ortadan kaldırmak. Yani bence bu da bir taassüf. Buna hiç gerek yok. Çünkü biz raf'u hükmün şer'iyyin deyince orada Allah'ın kelam sıfatını tartışmadığımızı filan o kadarını biliyoruz elhamdülillah. Yani yani bu kadarını da bilmiyor değiliz. Ne diyor Talip? Beli, söz bilmeziz ama biraz irfanımız vardır. O kadar da değil yani. İkincisi diyor ki bir delilin şer'iyyin. Burada Hatim el-Amni nüzhe derslerinde güzel bir şey söylemiş. Şimdi şer'i bir delille değil de bir hitabın şer'iyyin dese daha güzel. Niye? Çünkü şer'i delil dediğimiz zaman icma da bir şer'i delildir. O fer'i deliller hakkında ihtilaf olsa onlar da şer'i delillerdir. Yani şimdi biz kıyas, kendi kafamızdan kıyas yapabilir miyiz? Yani Kur'an'dan destek bulduğumuz için kıyasa kıyas yapabiliyoruz değil mi? Yani usul buna izin verdiği için, imkan verdiği için kıyas yapıyoruz biz. Dolayısıyla peki icma yani nasih olabilir mi? Yani diyelim ki sahabilerin hepsi bir araya gelseler bir şer'i hükmü ortadan kaldırabilirler mi? Yani Hazreti Peygamber vefat etmiş aleyhissalatu vesselam. Sonra sahabiler toplansa, ümmeti Muhammed'in uleması bir araya gelse böyle bir şey mümkün değil. Yani icma nesh etmez. Ne yapar? Var olan bir nasihe delalet eder. Yani bir yerde icma ile bir hadis aykırılık teşkil ediyorsa, çatışıyorsa orada ne olur? İcma öncelenir. Kendisi yani nasih olduğu için değil ama kitap veya sünnetten bir nassa müstenid olmak zorunda olduğu için. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla bu bir delilin şer'i ifadesi bir hitabın şer'i olsaydı daha güzel olurdu. Yani itiraza mahal e, bırakmamış olurdu. İki. Üçüncüsü müteahhirin anhu diyor. Bakın arkadaşlar. Zaman itibariyle bir son, öncelik sonralık söz konusu olacak. Yoksa yoksa aynı nassın içerisinde aynı nassın içerisinde yani e, birbirine aykırı gözüken iki şey yer, yer almış olsa, yani e, zaman itibariyle aynı zamanda nazil olmuş olsalar, mesela müstesna, Orada ne yapamayız? Bir nesihten bahsedemeyiz. İstisnayı nesih sayamayız. Yani desek ki şöyle şöyledir, şu müstesna dese biz onu ne yapamayız? Yani nesih kabul edemeyiz. Bu kadarını söyleyeyim. Başka bir şeyler var. Beydavi bu tarifi eleştirmiş, Kasım bin Kutluba diyor vesaire. Onlar bizim meselemiz değil. Ama nesih ne demek kısaca? Yani işte bu hem Kur'an'daki yani ayetler için söz konusu hem de hadisler için söz konusu değil mi? Bakıyorsunuz bir ayet var. Deniyor ki bu ayet mensuh. İşte filanca ayet bunu nesih etmiştir. Bir hadis var. Bu hadis mensuh filanca. Ama bakın bu bazen o kadar e, çığırından çıkarılmış ki, o kadar çok nesih iddiası dillendirilmiş ki diyor ki beş yüz tane mensuh ayet var. Ya mübarek. O zaman Kur'an'ın altıda biri. <laughs> O kadar mı ne kadarı? Yani beş yüz olsa bilmem neyse kaçta biri yani. Olmaz. Ee, hadislerde şu kadar ahkam, yani insanların çoğu e, işte böyle bir takım aykırılıkları filan onları herhalde nesih zannediyorlar. Bu doğru değil. Bununla ilgili yapılmış çalışmalar var. Yani o çalışmalara müracaat etmek lazım. Mesela Hatim el-Avni şeyden bir nakil yapıyor. Ee, Tevdihül Efkar'ın metni Tenkihül Enzar'dan. Yanlış hatırlamıyorsam oradan. Ee, şey var ya İbnül Vezir El-Yemani'nin e, biliyorsunuz San'ani onu Tevdihül Efkar adıyla şerh ediyor ki usulü hadisin en önemli kitaplarından birisidir. Yani Tedribur Ravi, Fethül Muğis, Tevdihül Efkar. Bunlar artık ihtisas efendim e, eserleridir. E, müracaat kitaplarıdır. E, efendim hoca efendilerin yani hadis hocalarının ellerinde bulunması gereken kitaplardır. Peki ve nasihu, nasih ne? Ma delle alel raf'il mezkur. Yani bu zikredilen işte şer'i hükmün taallukunun raf'ı, izalesi, ortadan kaldırılmasına delalet eden ayet veya hadistir. Nasih. Ve tesmiyetuhu nasihan mecazun. Peki biz yani <clears throat> bir dakika. Hmm. He, biz mesela rivayete veya hadise nasih diyoruz. E, rivayet veya hadis nasıl nasih olabilir? Diyor ki bu mecaz. Hani şeyde e, telhisin baş taraflarında var ya, enbeter rabi'ul bakla. Yani bahar işte baklayı bitirmek. Yani işte bahar e, işte envai çeşit diyelim güzellikte çiçekler bitirmiş. Benel emirul medinete. Yani bir emir işte Bağdat'ı Ebu Cafer el Mansur bina etti. Ebu Cafer'in kendisi mi bina etti? Yok. Onun emriyle işçiler. Buna <clears throat> isnadı mecazi deniyor. Efendim bu da o kabilden. Gerçekte yani yürürlükten kaldır, kaldıran nedir? Allah Teala'dır nasih. Ama o delile, o ayet veya hadise nasih denmesi nedir? Mecazdır. Şimdi ve yu'rafu en neshu bi umurin. Diyor ki nesih efendim Bitireyim mi? Bitireyim mi?
Yani hocam konuyu
Neyse hadi bitireyim o zaman. Çünkü konuya gir, girersek şey yapacak. Ee, hmm. Tamam.
konu ayrı konuyu.
Tamam hadi bitirmiş olayım o zaman. Velhamdülillahi Rabbil alemin.